Anne.
Efendim anneciğim.
Canım çok şeker istiyor.
Şeker mi istiyor anneciğim? Hiç şekerimiz kalmadı. Çok üzgünüm.
Ama şeker, şeker.
Yok anneciğim, hiç şekerimiz kalmadı.
Ama o zaman aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi? Anneciğim ne yapacaksın telefonla?
Telefonu şekerciye arayacağım.
Şekerciyi mi arayacaksın?
Bip bip bip.
Ara bakalım.
Alo, şekerci. Ben şeker istiyorum. Şeker verir misiniz?
Getiriyor mu makinesini?
Teşekkürler. Bip. Getiriyor.
Öyle mi? Tamam, süper.
Evet.
Bekleyelim o zaman.
Hala gel.
Gelmedi ya. Bir saat oldu. Allah Allah. Ne zaman gelecek acaba ya?
Bilmem.
Ah, geldi. Geldi, çabuk çabuk. Şeker makinesi geldi, yaşasın. Aç bakalım anneciğim. Aa, geldi, girdi içeri.
Evet.
Şeker makinesinde ben çok güzel şekerler görüyorum anneciğim.
Evet.
Peki şeker makinesinden şeker alacak paran var mı oğlum senin?
Var bir sürü.
Göster bakayım nerede?
Ceplerimde.
Aa, sen cebinde para mı var?
Bak.
Hem de altınların var. İnanamıyorum Yusuf, altınlarla mı ödeyeceksin? O zaman nasıl yapıyorsun biliyor musun?
Evet.
Ben sana hemen tarif edeyim. Şuradan parayı veriyorsun, o da sana şekerleri veriyor. Ne istiyorsun? Hangi şekeri istiyorsun?
Ben bunu.
Hangisini? Hayır, elinle göstermeyeceksin, o verecek sana. Parayı ver, o sana versin. Evet, ilk şekerimizi aldık. Ne aldın? Ekşi yüz mü aldın?
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Ben ekşi seviyorum.
Tamam, onu koy kenara. Başka istiyor musun?
Bir sürü.
Paran var mı peki?
Evet.
Şekeri ver. Bak, parayı almadan şekeri veriyor ya. Çikolatayı veriyor. Heh, koy çikolataları, paraları. Ne aldın şimdi?
Bunu.
Ay, çok güzel bir çikolata aldın. Başka bir şey istiyor musun? Başka bir isteğin var mı?
Var ceplerimde bir
Ah, Toy Box varmış. İster misin Toy Box'u? Bir sürü para verdim Toy Box için. Bana bir tane para verir misin? Ben de alacağım. Ne alsam acaba? Bir tane param var. Acaba ne alsam? Heh, onu alacağım. Alır mısın şekerci? Evet, parayı verdim. Ben de aldım çikolatamı. Sen ne istiyorsun? Sen de verdin. Bir tane daha Toy Box'un oldu Yusuf. İnanamıyorum. Ne kadar güzel. Çok güzel şekerleri varmış bu şekercinin. Daha hala var, içeriden çıkarıyor, gösteriyor. Bak diyor ki parayı verin ve alın bunları da diyor. Param bitti mi anneciğim?
daha var.
Var mı? Anneciğim senin paran var ama şekercinin şekerleri bitti. Geri veriyor bak sana, istemiyor. Çünkü yine de verecek misin?
Ama vereceğim. Evet.
Aa, ne kadar iyisin Yusuf. Bak hoşuna gitti şekercinin.
Evet.
Evet, şimdi artık biz bu çikolatalarımızı, şekerlerimizi yiyebiliriz. Teşekkürler şekerci. Çok teşekkür ederiz. Bay bay. <laughs>